Evet sevgili arkadaşlar, bilinmeyenli sözel mantık sorularını buraya kadar bitirmiş olduk. Ve şimdi buyurun bakalım diğer soru kalıplarıyla yine sözel mantık sorularıyla birlikteyiz. Haydi buyurun, hangi soru çözümleri var? Buyurun, sıralama sorularında neler yapacağız? Bu sıralama soruları zincir tekniği gibi, yani denklem oluşturma gibi soru tarzlarıdır. Bu tarz sorularda tablo çizerek zaman kaybetmeye hiç gerek yok. O yüzden bütün sorular tabloyla çizilmez. Nasıl çözeceğim? Zincir gibi verilen bilgileri sıralayarak çözmem gerekiyor. Örneğin önce de verilen tüm bilgiler sırasıyla yazılarak kesin çözüme ulaşılabilir. Bunun için tablo çizmek tamamen zaman kaybı olur. O zaman bana bir şeyleri sıralayarak verdiyse dikkat et, gün, saat ya da herhangi bir şey yoksa hemen zincir tekniğiyle hiç tablo çizmeden de çözebiliriz. Yine çıkmış soru eşdeğerinde olan sorularımdan bir tanesi. Akın, Betül, Canan, Devrim, Eylül, Fırat ve Gül adlı kişiler dans dersleri alan bir kulüpte Penguen, Kartal ve Zebra adlı sınıflara kaydolmuşlar. Bu kişilerin hangi sınıfa kaydoldukları ilgili şu bilgiler veriliyor. Akın ile Eylül aynı sınıfa kaydolmuş. O zaman hemen yan tarafına bir not yapıştır. A ile E yan yana yazmak zorundayım. Kartal sınıfına yalnız bir kişi kaydolmuştur. Betül, Devrim, Fırat farklı sınıflara kaydolmuş. Gül'ün kaydolduğu sınıfa toplam 2 kişi kaydolmuştur. Şöyle bir öncüleri baktığımda, sentezlediğimde neler çıkıyor? İsimler ve onun haricinde kaydoldukları sınıflar. Değişmeyen kısım o zaman penguen, kartal, zebra. Demek ki tablom ona göre oluşturulacak. Hemen yapıştır o zaman. Tablo değil de sadece sıralama olarak düşün. Penguen, kartal ve zebrayı yazıyorum. Altlarına isimleri yapıştırıp geçeceğim. Zincir tekniğim burası. Akın ve Eylül'ü aynı sınıfa yazmak zorundayım. Kartal sınıfına yalnız bir kişi kaydolmuş. Başka bir kişi alamazsın. Betül, Devrim, Fırat farklı sınıflara kaydolmuş. O zaman her birine birer tane vermek zorundasın. Gül'ün kaydolduğu sınıfta toplam 2 kişi kaydolmuş. Gül'ün yanına sadece bir kişi yazabiliyorsun demektir. O zaman buyurun bakalım tablom nasıl bir şey çıktı? Ona bakmış olalım. Penguen, kartal, zebrayı yazdım. Daha doğrusu alt tarafına. Şimdi şöyle baktığında B, D, F diye kodluyorum ben bunları. Tek tek isimlerle hiç uğraşma, o bile zaman kaybıdır. Bunlardan her biri bir tanesine kaydolacağı için olasılık olarak her birine birer tane yaz. Atıyorum işte Betül penguende ise o zaman Devrim Kartal'da. Eğer o ondaysa demek ki diğeri de Fırat'ta, Zebra'da olacak. Ama bu tamamen olasılık. Onun için bana bir bilgi daha vermesi lazım. O yüzden bunları üçlü olasılık olarak bir arada görebilirsin. Onların bulunacağı yere göre o zaman Kartal bu üçünden bir tanesini olacak. Yani Kartal sınıfında bu üç kişiden bir tanesini yazmak zorundasın. Tek kişi vardı çünkü. Zebra'ya da o zaman yazdığın yere göre değişecek. Atıyorum Gül'ü zebra sınıfına verdiysen sadece iki kişi yazabileceğin için, toplamda iki kişi yazabileceğin için yan tarafına BDF'den herhangi bir tanesi gelecek. Ama hala hangisinin geleceğini bilmiyoruz.
O zaman onun durumuna göre penguen sınıfı değişiklik gösterecek. Atıyorum Gül'ü zebra sınıfına yazdık. Yan tarafına B, D, F'lerden birini yazdık. Kartal'da zaten üçünden bir tanesi geliyor. O zaman geriye kalan B, D, F'den bir kişiyi de penguen almak zorundayım. Bu öncüllere göre geri kalan A, E, C'yi nereye yazman gerekiyor? Tabii ki penguen sınıfına. Çünkü Gül'ün yanına sadece bir kişi verebiliyorsun. O zaman A ile E'yi de yine birbirinden ayıramayacağın için, birlikte yazacağın için C'yi de yine yan tarafına yazmış oluyorsun. O zaman buna göre ikinci olasılığım çıkıyor. Neden? Kartal'da zaten bir kişi olduğu belli kartal sınıfında. Zebra'da değil de eğer penguende ise Gül. Gül'ün yanına bir kişi verebileceğin için BDF'den bir kişiyle Gül'ü penguen sınıfına yazarsın. Kartal'da zaten BDF'den bir kişi ama hangisi olduğu belli değil. Tek bir kişi aldığı için onu yazarız. Öyleyse BDF'den bir kişi de zebraya katılacak ama hala hangisinin olduğu belli değil. Onun için dediğim gibi ÖSYM'nin bir öncül daha vermesi şart. Geri kalan A, E, C'yi sadece oraya yazabiliyorsun. Yani zebraya yazabiliyorsun. Neden? Dikkat ederseniz Gül'ün olduğu yere tek bir kişi verme şartın var. İki kişi toplam olacak. Kartal'a yalnız bir kişi verme şartın var. O zaman geri kalanı da zebraya vermek zorunda kalıyorsun. Kartal'da o zaman bir kişi olduğu için her iki olasılıkta da sabit. Penguenle zebrada Gül'ün yazıldığı sınıfa göre değişiklik gösterecek. Olasılık oradan çıkıyor. Haydi buyurun şimdi sorumuzu çözelim o zaman. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Akın ve Canan aynı sınıfa kaydolmuştur. Zaten dikkat ederseniz Kartal'a birden fazla kişi veremiyorum. O da BDF'den bir tanesiydi. Gül'ün olduğu yere göre de yan tarafına BDF'yi yazıyordum. O zaman Akın ve Canan mecburen aynı sınıfa kaydolmak zorunda kalıyordu. Hatta bir de yanında E'yi veriyorduk. Gül zebra sınıfına kaydolmuştur. Olabilir de olmayabilir de. Gül penguen sınıfına kaydolmuştur. Şöyle baktığında zaten zebra ile penguen arasında iki olasılığım vardı ama kesin doğru değil, olasılık çünkü. Akın ve Eylül penguen sınıfına kaydolmuştur. Olasılığa göre değişiyordu. Betül ve Gül aynı sınıfa kaydolmuştur. Peki şöyle baktığınızda kesin doğru olan hangisi çıkıyor? Ne olursa olsun Akın ve Canan aynı sınıfa kaydolmak zorunda. Çünkü Gül zebraya da penguene de kaydolmuş olabiliyordu. Olasılığa göre değişiyordu. Akın ve Eylül yine karşıma çıktığında penguen sınıfına kaydolmuş olabiliyordu. Bu da Gül'ün yerine göre değişiyordu hatırlarsanız yine tablomda. Betül ve Gül aynı sınıfa kaydolmuştur. Betül zaten nerede olursa olsun olasılık. O yüzden kesin doğru sorusunda direkt Edirne'yi hayır yanlıştır deyip işaretleyebilirsin. Kesin doğru olan o yüzden Ayhan çıkar.
Bir sonraki sorumuzda ne diyor öyleyse? Buyurun bakalım. Betül, Erdem, Fırat bu bilgilere göre hangileri Kartal sınıfına kaydolmuş olabilir? Zaten mutlaka bana bunu olabilir diye sormak zorunda. Hatırlarsanız Betül, Erdem, Fırat hani bu B, E, F diye olasılık olarak yazdığımız kısımda o zaman üçü de Kartal sınıfına kaydolmuş olabilir. Üçünden bir tanesi gelecekti ama hangisi olduğu tam olarak emin değildik. O yüzden olasılık şeklinde yazmıştık. Tabloda gördüğümüz gibi. Cevap Edirne öyleyse. Elif'in zebra sınıfına kaydolduğu biliniyorsa o zaman bana diğer olasılığı soruyor demektir. Aşağıdaki bilgilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Canan zebra sınıfına kaydolmuştur. Kesin doğru. Değil mi? Elif eğer zebrayı alıyorsam Canan'ı da yan tarafına alıyordum. Penguen sınıfına 2 kişi kaydolmuştur. Doğru. Gül'ün yan tarafına sadece bir kişi verebiliyordum. O da penguen sınıfında kalıyordu. Zebra sınıfına 3 kişi kaydolmuştur. Şöyle baktığımda hani Canan'ın yan tarafına diğerlerini vereceğim için 4 kişi olmak zorundaydı. O zaman kesin yanlış Ceyhan çıkıyor. Canan'ın penguen sınıfına kaydolduğu biliniyorsa aşağıdaki bilgilerden hangisi kesin olarak doğrudur? O zaman diğer olasılığı soruyor ki dikkat ederseniz hep Canan üzerinden yapıştırıp geçiyor. Devrim penguen sınıfına kaydolmuştur. Devrim zaten olasılıklardan biriydi. O zaman olabilir de olmayabilir de. Gül zebra sınıfına kaydolmuştur. Kesin doğru. Çünkü eğer Canan penguen sınıfındaysa zebra sınıfına Gül kalıyordu. Yine diğer öncüllere de şöyle bir göz atalım. Kartal sınıfına kaydolan kişi Betül'dür. Olabilir de olmayabilir de ki zaten Betül, Devrim bunlar olasılıktı. Fırat penguen sınıfına kaydolmuştur. Olabilir de olmayabilir de. Ki dikkat ederseniz öncüllerde Devrim, Betül, Fırat ve tekrar Betül'ü vermiş. Bunlar zaten olasılık olduğu aşikar. O yüzden zaten Bursa'nın da doğru olduğu kesin nettir. Yine bu tip soru kalıplarından bir tane daha buyurun bakalım. Bir çiçekteki çiçekler türlerine göre A, B, C, D, E, gruplarına göre de her grup 1, 2, 3, 4, 5 numaralı saksılardan birine yerleştirilmiş. Ancak saksı numaralarıyla grup harfleri alfabetik sırada değildir. Ne demek istiyor bana? A, B, C, D, E'ye 1, 2, 3, 5 numara saksıları yerleştireceğiz. Ama A'ya 1, B'ye 2, C'ye 3 veremezsin demektir. Şöyle bir toparlayacak olursak öncüleri yine bir arada bulundurma şartı var. A, B, C türünden birer çiçek isteyen bir müşteriye 1, 3, 5 numaralı saksılardan verilmiş. B, C, E türünden birer çiçek isteyen müşteriye de 1, 4, 5 numaralı saksılardan birer çiçek verilmiş. O zaman şöyle bilinenleri yan tarafa alacak olursam A, B, C 1, 3, 5, B, C, E 1, 4, 5 verme şartım var. O zaman birlikte olanları al. Yani 1 ve 5 ortak. Harflerine bakacak olursam, alfabetik harflerine bakacak olursam 1 ile 5'in olduğu yerlerde de B ile C ortak. O zaman dikkat edersen B, C ya 1 ya 5. Yani B'ye 1 veriyorsam C'ye 5 kalacak. C'ye 5 veriyorsam B'ye 1 kalacak. Bu durumda o zaman E'ye düşen 4 olur. A'ya düşen de 3 olur. Çünkü 1 ile 5'in B, C'ye gideceği kesin ama hangisi 1, hangisi 5 bilmiyorum. O zaman A'ya 3 kalıyor. B, C, E'ye çekecek olursam yine ikinci öncülünde hangisi 1 hangisi 5 bilmiyorum ama B, C ile 1, 5'i götürdüğünde kesinlikle E'ye de 4 kalıyor. Buna göre sıralamaya dikkat ederek yazmam lazım. Neden? Çünkü A'ya 1, B'ye 2, C'ye 3 veremez koşulundan. Sıralamam nasıl oluyor öyleyse? Hemen buyurun içerisine yapıştıralım. Yine bunun için tablo çizmeme gerek yok. A, B, C, D, E diye yazıyorum. Alt tarafına da numaraları yerleştiriyorum. B ile C'nin 1 veya 5 olduğunu görüyorum. Olasılık hangisi 1, hangisi 5 bilmiyorum. A'ya kalan neydi? 3. O zaman hemen A'nın altına 3'ü yapıştırıyorum. Peki E'ye kalan 4. Hemen E'nin altına 4'ü yazıyorum. Bunlara göre A, B, C ve E'den bahsettik. Hiç bahsetmediğimiz rakam 2 ve hiç bahsetmediğimiz harf D. O zaman boşta kalanı boşa yapıştır. Yani D'ye kalacak olan da 2'dir. Demek ki bunun için tablo çizmenize gerek yok. Sıralama sorusu, yani tamamen mantık sıralaması sorusu. Yapıştır o zaman. Şimdi şıklara bakabilirim. Ne diyor? E türü çiçekler kaç numaralı saksıdadır? Hemen oradan E'ye baktığımda zaten 4 olduğunu görmüştük. 1, 5 olasılık E'ye 4 düşüyordu. D türü çiçekler kaç numaralı saksıda? Zaten geriye kalan hiç bahsetmediğimiz iki rakamı vardı ve harflerden de D boşta kaldığı için 2'yi D'ye yapıştırmıştık. O zaman cevap Ceyhan. D kesinlikle 2. A türü çiçekler kaç numaralı saksıda? A'ya kalan da hatırlarsanız 1 ile 5'i götürdüğüm için olasılıklardan 3 kalmıştı. O zaman cevap Ayhan. Eyvallah. Bu tarz sorularda özellikle ya hazır şekillerek verilir, hazır şekil olarak verilir ya da bizim öncüleri içerisinde sıralamamız istenir. Öncülerde bina, raf, yuvarlak masa, yan yana odalar gibi şekiller çizilerek de verilir. Hiçbir farkı yoktur. O zaman az önce çözdüğümüz soruda bana numaralanmış odalar şeklinde de verebilirdi ya da raflar şeklinde de verebilirdi. O yüzden bu soru kalıbını lütfen dikkat edin. Çok fazla süre kaybetmeden çözmeniz gerekecek. Sadece sıralama yapacağız. Yine çıkmış soru eşlerinde olan sorularımızdan bir tanesi. Kitapçıda PRSŞT türü kitaplar. Lütfen soru kalıbını dikkatli oku. Aşağıdan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5 olarak numaralanmış 5 rafa yerleştirilecek. Bunlarla ilgili bilgiler. Her rafa yalnızca bir türe ait kitap vermek zorundayız. Eyvallah. Her rafa bir tür kitap. S türü kitaplar ikinci raftadır. Kesin, net bilgi. O zaman 1'den 5'e kadar aşağıdan yukarıya doğru rafları yazıyorum ve hemen 2'nin yan tarafına S'yi yapıştırıyorum.
R türü kitaplar Ş türü kitapların rafın bir üst rafında olacak. O zaman şöyle hemen üstüne onu yaz ve yan tarafta bir dursun. P türü kitaplar da T türü kitapların bulunduğu rafın üstünde yer alan raflardan birinde. Tamamen cümlede anlam dikkat et. Bir önceki yani üçüncü öncülünde rafın bir üstünde bulunuyor. O yüzden R ve Ş'yi hemen üst üste yazmak zorundasın. Ama P türü kitaplar T türü kitapların bulunduğu rafın üstünde yer alan raflardan birinde dediği için T ile P arasına başka kitaplar da gelebilir anlamı çıkar. Lütfen buna dikkat et. O zaman şimdi buyurun bakalım tablomuzu oluşturalım. Nasıl bir şey yapıştırdık? 1'den 5'e kadar aşağıdan yukarıya doğru dizildi dediği için öncülde, o yüzden aşağıdan yukarıya doğru yapıştırdık. S türü kitapların kesinlikle 2'de olduğunu kendisi zaten öncülde verdi. O zaman S'ye göre diğerlerini yazacağım. Hatırlarsanız önceki soru çözümlerinde de bahsetmiştim. Yan yana üst üste kaç tane veriyorsa o kadar olasılık var demektir. O zaman yapıştır. Ben S ve R'yi nasıl yazacağım? Hemen yan yana yazmak zorundayım. Peki T ile diğeri arasına başkası da gelebilir mantığıyla o zaman. S zaten 2'yi kapattı. O zaman buna göre dikkat ederseniz hemen Ş'nin üzerine R'yi yazmak zorundayım. O zaman S'nin hemen üzerine Ş'yi, bir üstüne de R'yi yazarım. Buna göre T ile P'nin yazacağım yer değişir. Üstünde yer alan raflardan birinde dediği için araya başka raflar gelebilir demektir. O yüzden ne olursa olsun T birinci rafa gelmek zorunda. Çünkü S 2'yi kapatmış durumda. O zaman S ve T'nin olduğu duruma göre P'nin hemen üstüne Ş geliyor. Ş'nin üzerinde R ilk olasılığıma göre. İkinci olasılıkta da S'nin ve T'nin yeri belli. 2 ise biri de T kapattı. O zaman dikkat edersen Ş ve R'yi birbirinden ayıramadığım için 3. ve 4. raf kaplanır. T ve P arasına başka raflar gelebilir ifadesi olduğu için de P'yi en sona yani 5. rafa atmış oluyoruz. Ve sadece tek bu sıralamadan bütün soruları çözebilirsiniz. Olasılık çıkar. Bu iki olasılığa göre de o zaman bana ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesin doğru sorusunu hatırlarsanız olasılıkları gönder gitsin. Kesin doğru olanlar yani ikisinde de aynı olanlar hangileri? 1 ve 2. raf. Şimdi zaten 2'yi bana kendi öncülde verdi. S türü kitaplar 2. raftadır ifadesiyle. O zaman senden T'yi istiyor demektir. R türü kitaplar 3. rafta. Baktığımda kesin yanlış. Ş türü kitaplar 4. rafta olabilir de olmayabilir de olasılığı görmüş oluyoruz. T türü kitaplar 1. raftadır. Her iki olasılıkta da kesin net bilgi T türü kitaplar 1. raftadır. Kesin doğru o zaman Ceyhan yapıştır.
Hangisi yanlıştır sorusu. P türü kitaplar 4. raftadır. Baktığında P türü kitapta kesinlikle P türü kitap 4. rafta yok. Kesin yanlış, Adana gönder gitsin o zaman. Yine sağlamasını yapayım isterseniz. R türü kitaplar 5. raftadır diyor. Olabilir de olmayabilir de. Şeylere olasılıktı burada. Ş türü kitaplar 3. raftadır. O zaman Ş ile P olasılık, gönder gitsin. R türü kitaplar P türü kitapların bulunduğu rafın üstünde yer alan raflardan birinde olabilir de olmayabilir de, olasılık değişir. Ş türü kitaplar P türü kitapların rafından yine yer alan raflarda, altında yer alan raflardan birinde diyor. Olabilir de olmayabilir de, o iki olasılık değişiyordu. Peki şöyle baktığında kesin net olan P türü kitaplar 4. rafta olamaz. Net bir şekilde görüyorum. Adana o zaman yapıştır geç. 1. P türü kitaplar, 2. R türü kitaplar, 3. Ş türü kitaplar. Hangileri 3. rafta bulunma olasılığı vardır diyor. 3. rafa baktığımda hangileri var? P ve Ş. O zaman P ve Ş hangisinde var arkadaşlar? Hemen yapıştır. Yani cevap D'dir. 3. rafta bulunma olasılığı, yani cevap Denizli 1 ve 3. Yine bana bu tip sorularda tablo verip bunu okutmayı ister. Daha doğrusu bunu çözümleme gücümü ölçmüş oluyor. Neler var? D, E, F, G ve H türü kazaklar. Bunlar yünlü, pamuklu, ipek kumaşlar olması gerekirken yine tabloda gösterilmiş bir şekilde soru kalıbı içerisinde bana göstermiş oluyor. Aslında 3 olasılığı ve dikkat edin 5 kazak kısmına göre kendi zaten olasılıkla birlikte vermiş durumda. Şimdi buna göre nelere bakmam gerekiyor? Onları buyurun soru kalıbında görmüş olalım. Neler var mesela? D'de pamuklu özelliği bulunur. H'de pamuklu özelliği bulunur, ipek özelliği bulunmaz. F, H ipek özelliği bakımından aynıdır. Sadece tablo okuyarak bu soruyu çok rahat çözebilirsiniz. F ve G yünlü ve pamuklu özelliği bakımından aynı özelliktir. Öyleyse bunu şöyle bir tabloya baktığımda pamuklu, yünlü ya da diğer olma özelliği bakımından gördüğümde haydi buyurun çözümlemiş olalım. Neler var? D pamuklu özelliği vardır diyor. Pamuklu özelliği olanlar 1 veya 5. O zaman eğer H5 ise D1 olur. H'de pamuklu özelliği bulunuyor, ipek özelliği bulunmaz diyor. O zaman kesinlikle H'nin 5 olduğu kesin. Ve dikkat edersen H'nin 5 olduğu kesinse D'ye 1 kalır, yapıştır. F ve H ipek özelliği bakımından aynıdır. Tablodan ipek olma özelliği aynı olanları çektiğinde eğer H 5 ise 5 ile aynı özellik olan F bulunur.
F ve G yünlü ve pamuklu özelliği bakımından aynı özellikleri diyor. Şimdi F'nin 4 olduğunu zaten buldun. Bununla aynı özellik olan yani G 3 kalır. Buna göre o zaman yazarsan eğer 1, 2, 3, 4, 5 olma özelliğine göre 1'e D, 2'ye E, 3'e G, 4'e F, 5'e de yine kalan H gelmiş olur. Bunlara göre ipek özelliğiyle E kazayla aynı özelliktedir diye sorduğunda, yani 2 ile aynı özellik olan soru kalıbında cevabım belli. D, E ve G'dir. O zaman 2 ile aynı özellik bulunan D, E, G ifadesi yani cevap Denizli'dir. Yine şöyle bir tabloya bakıp diğer sorumu analiz ettiğimde ki dikkat edin, hani bu tablodan sadece tek bir şey çözüp daha doğrusu sıralamayı yapıp geri kalan 2-3 tane soruyu çok rahat cevapladığınız görülür. Yünlü kazak olan yani hangisinde bir arada verilmiştir sorusu. Yünlü olanları şöyle bir çek. Hangileri yünlüydü? 1, 2 ve 5. O zaman cevabım belli. Şöyle baktığımda D, E ve H yünlü olanlar, o zaman cevap Denizli. Buyurun bakalım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sözel mantık sorularında sadece şu sorulara ve çözüm tekniklerine baktığınız takdirde ÖSYM'nin aynı tarzda sorulduğunu çok rahat bir şekilde görmüş olursunuz. Bol şans ve başarılar. Görüşmek üzere.